Merhaba arkadaşlar, Aile T V hoş geldiniz. Bugün robot yapacağım. Robotu kendim yapmadım, elimle yaptım. Bu kaçıncı video denemem bilmiyorum. Kaç kere denedim çünkü ilk video. Ee, bu robotu armağan mağazalarından alabilirsiniz. En çok orada var. Şöyle kask falan var. İlk önce şöyle bir şey alıyorsunuz. Ee, buna ne diyorlardı? Vücut ha. Sonra gri şeyler var. Gri kol eklemleri var. Onları takıyorsunuz. Ee, şöyle. Bu benim ilk videom. Lütfen beğenin. Lütfen. Lütfen. İşte taktım. Tamam, bu biraz şapşalca bir laf oldu. Bunun için ilk özür diliyorum. Miraç gülme ya. Pislik video.
Eren. Ne yapıyorsunuz?
Abi git.
Ben geleyim mi?
Gelme. Git.
Bir aksilik oldu. Lütfen beğenin yine de. Artık bu videoyu nasıl beğeneceksiniz Allah bilir. O kadar.